Arkadaşlar. Arkadaşlar, size bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar diyorsunuz ki dün hani benim ayağım kırılmıştı, değil mi? Hatırlıyorsunuz. Onda Allah şifa versin. Allah şifa versinler de canı sağ olsun. Birileri inanmamış arkadaşlar. Gerçek söylüyorum. Yani inanmayanların canı sağ olsun arkadaşlar ya. Arkadaşlar, bu arada saat gece 9'da video çekeceğim arkadaşlar. Ya da arkadaşım gelince oynarız. Onunla video çekeriz arkadaşlar Roblox'ta. Şöyle arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saat 3'te falan çekeriz. Ya da gece 9'da. Arkadaşlar, bay bay, video çekeceğim arkadaşlar. Oldukça zorlanacağım arkadaşlar. Yani sizin için çekeceğim. Hadi bakalım.